Talisca transferi ne oldu?
Talisca ile ilgili gelmeden önce kısa bir görüşme yaptım.
Hı hı.
Ee, sordum. Bu arada Arabistan'da e, El Nasır'ın kadrosuna alınmadığını söyleyelim. Bu gelişmeden önce bir görüşme yaptım.
Evet.
E, biliyorsun ki e, Fenerbahçe Talisca tarafıyla zaten anlaşmıştı, bilinen bir şey. E, Talisca'nın kulübüyle olan e, birkaç anlaşmazlığı vardı. Kulüp arasında bir, bir birkaç pürüz vardı. Aldığım son bilgi şu yönde. Talisca o pürüzleri giderdi. Fenerbahçe'ye transfer olması çok yakın yönünde.
Hı hı.
Bu bilgiyi aktarmış olayım. Artık hep şunu diyorlardı. Talisca gelmeyecek mi? Fenerbahçe performansını mı sorguluyor? Şu an e, onunla ilgili kafasında soru işaretleri mi var diye e, hep bir haberler çıktı, soru işaretleri vardı. E, ama kulüp tarafıyla olan pürüzler ufak tefek şeyler kaldığını öğrendim ve transferin bitmeye çok yakın olduğunda bilgisini aldım.
Hı hı.
Yani Fenerbahçe ile ilgili aslında çok detay edinemedim ama e, e, Talisca aslında en çok merak edilen, artık gelsin gelsin denilen ve birazcık daha uzadı.
Evet, ya Fenerbahçe'de zaten şu an gündemdeki konular Talisca ve stoper hattı.
Evet.
Yani stoperle ilgili gelişmelerim var. Onların da detaylarına bakacağız. Hani hızlı bir şekilde en azından Fenerbahçe taraftarına e, bilgilendirme yapalım diye.
Çok hızlı gidiyoruz, evet.
Çünkü bir taraftan hızlı gitmeyince de atladığımız şeyler oluyor. O da atlayalım da istemiyorum.
Evet.
E, yarın zaten daha derinlemesine detaylı bir şekilde ne oluyor ne bitiyor onlara bakacağız.
Yarın uzun uzun gireriz onlara. Evet.
E, o yüzden biraz daha size en hızlı şekilde o bilgileri vermek, en hızlı şekilde bu sıcak gelişmeleri aktarmak için biraz hızlandık, onu söyleyelim. E, Talisca'ya dair başka detayın yoksa stoper hattı ile ilgili soracağım.
Talisca'yı bence artık yaklaşıyor diyebiliriz.
Talisca'ya dair e, tamam. Artık zaten bekliyoruz Talisca'nın gelmesini.
Evet.
Diğer taraftansa e, savunma hattı ile ilgili tabii ki çok büyük beklentiler var. İşte Hermoso ismi uzun süredir konuşuluyor. Az önce Danso ile ilgili bilgiyi verdin. Fenerbahçe bu iki isimden birini mi kadroya katacak? İkisini birden mi kadroya katacak? Yoksa birini alacak, bir tane de başka bir isim mi alacak? Çünkü savunma hattına da ve sol beke özellikle takviyeler yapılmayı düşündüğünde biliyoruz Sarı Lacivertlerin.
Evet.
E, nedir durumlar? Bu arada arkadaşlar sorularınızı görüyorum. E, sorularınızı da mutlaka e, Ömer Faruk Özcan'a son dilimde aktaracağım ve e, sorularınıza da cevap alacak sevgili izleyicilerimiz, onu da aktaralım. Evet.
Şöyle, e, Başkan Ali Koç dün de açıkladı. E, en az iki stoper, bir sol bek oyuncusu arıyoruz. Olmazsa olmazımız. İki tane stoper oyuncusu istiyor Fenerbahçe. Yani burada şunu anlamış oluyoruz. Fenerbahçe ara transfer döneminde e, stoper bölgesine yüklü bir bonservis parası harcayacak. Bunu kulüp içerisinde de dönen bilgi bu. E, Fenerbahçe yönetimi düşüncesi de bu şekilde. E, Kevin Danso Galatasaray'ın gündemine gelen ama Fenerbahçe'nin resmi olarak teklif yapmış olduğu bir oyuncu. Yaklaşık on beş milyon euro civarında bir resmi teklif yaptı Galatasaray. Şey, Fenerbahçe, Galatasaray'da kaldık.
Galatasaray.
Fenerbahçe resmi teklifini yaptı. Yaklaşık on beş milyon euroluk Fenerbahçe'nin resmi bir teklifi var. Ee, tabii ki Lens'in düşüncesi biraz daha yüksek rakamlar. Fenerbahçe iyi oyuncu da, özellikle Kevin Danso'nun bu arada Okan Hoca'nın çok beğendiği bir isim. Mourinho'nun da onay vermiş olduğu bir isim. Bunu da iki hocanın da onay vermiş olduğu bir isim. Hı. Bunu söyleyeyim. Ee, tabii ki burada kulübün beklentileri yüksek. Ama Fenerbahçe bu oyuncu da diretiyor. Ee, tabii ki Lens'in istediği rakamları verdiği takdirde bu transfer aynı gün biter.
Ama tabii ki Fenerbahçe o rakamlara değil, birazcık da pazarlık yapıyor.
Pazarlık yap, yapıyor.
Ee, on beş milyon euro teklif. yirmiye doğru çıkarsa on yedi on sekizde bitebilir bu transfer. Ee, dediğim gibi stoper hattına iki transfer yapmak istiyor. Laporte ismi gündeme gelmişti ve Hermoso ismi gündeme gelmişti. Laporte'un yine aynı şekilde durum aynı olduğunu söyleyebilirim. Şunu söylemiştim hatırlarsan. Ee, yirmi milyon euroluk bir maaşı var. Yarısını biz verelim. Yarısını e, El Nasır versin durumu reddedilmişti.
El Nasır versin.
İkinci bir teklif yapıldığını, yapılmaya hazırlanıyor demiştim. E, durum aynı şekilde Fenerbahçe şu an Laporte'da olumsuz. Onu söyleyeyim.
Ya orada biraz top e, Laporte'da aslında. Laporte ben gitmek istiyorum, ben burada yapmak istemiyorum derse ve diretirse belki Fenerbahçe'nin eli kuvvetlenebilir.
Evet. Evet, yani maaş çok yüksek. Galatasaray, Fenerbahçe'de aslında bu oyuncuya bu rakam vereceğine e, Kevin Danso'yu bonservisiyle birlikte alırsınız.
Direkt bonservis olarak veriyor.
Aynen öyle. Yani Dybala Mikautadze durumu gibi düşünelim.
Evet, aynen.
Hermoso'da da durum aynı Roma ile görüşülmüştü ama Roma, e, Hermoso ile ilgili de e, sıcak ve olumlu bir gelişme yok. Onu da söyleyeyim. E, aslında stoper bölgesinde Fenerbahçe'nin çok listesinde birçok isim var ama şu anda ilk olarak Kevin Danso'ya gitti. Resmi teklifini yaptı. Bunu bitirmek istiyor. Yeni bir isme teklif yapılmadığı için de yeni isimler çıkmıyor. Sol bekte de aynı şekilde.
Sol bekte de aynı şekilde. Aslında Fenerbahçe şu anda bu transferleri yapmaya odaklı.
Bir isim. Evet.
Yani o yüzden de tabii sürekli de yeni isimler, yeni takviyeler gelmiyor. Şu anda da transfer döneminde daha başlamadığı için kulüpler biraz daha rahat hareket ediyorlar. Biraz daha önden nabız yoklamaya başladılar ve buna göre de ilerliyorlar. Onun da tabii ki çok büyük bir etkisi var. O yüzden Fenerbahçe'de hani durum bu şekilde ama Fenerbahçe'nin kesinlikle stoper hattına bir takviye yapacağını Ömer Özcan da söyledi.
Bir sol bek.
Şimdi sol bek kısmına gelelim.
Bir sol bek, evet, bir isim var ama yine resmi bir durum yok. Resmi teklif yapılmış bir durum yok. Philadelphia forması giyen Kai Wagner.
Hı hı.
Fenerbahçe'nin gündemine gelen listede olan ama Fenerbahçe'nin ilgilendiği bir isim, doğru. Onun için söylemek için söylüyorum sadece. Yani e, resmi bir teklif yok. Fenerbahçe'nin ilgilendiği bir isim.
Fenerbahçe'nin henüz resmi teklif yaptığı bir sol beki yok. Sol bek yok.
Benim bildiğim yok. Tabii ki <laughs> şu anda yapılmış olan biri varsa bizim bilmediğimiz durumu söylemeyelim.
Yani bilmediğimiz ayrı mesele.
Aynen öyle.
Hı hı.
Kai Wagner ama Fenerbahçe'nin ilgilenmiş olduğu listesinde olan bir isim. Sol bek bölgesinde. Yani aslında Fenerbahçe çok isim yok. Çünkü e, birazcık daha Fenerbahçe yönetimi e, resmi olarak ilerlemek ve gerçekten sezon sonu şampiyon olmak istediği için o bölgelere ciddi anlamda e, yükleniyor. Birazcık da gizli tuttuğu bölgeler var. E, özellikle resmi teklif yapmış olduğu hem Talisca hem Kevin Danso transferlerinde birazcık daha e, aşama kaydedip ya tahminimce biz on üç Ocak, on iki on üç Ocak'tan sonra hem Fenerbahçe hem Galatasaray için çok resmi şeyler konuşacağız.